Bakırköy'ü 3-1 mağlup ederek yarı finale yükseldi. Sarı lacivertli ekibin antrenörü Hasan Özdemir oyuncularını yakaladıkları başarıdan dolayı tebrik etti.
İstanbul Şampiyonası'na Karadeniz Spor galibiyetiyle başlayan Fenerbahçe B Genç takımı ikinci maçında Bakırköy ile karşılaştı. Sütlüce sahasında 40'ar dakikadan iki devre halinde oynanan karşılaşmaya iyi başlayan Sarı Lacivertli ekip 7 ve 24. dakikalarda Doğukan'ın attığı gollerle ilk yarıyı 2-0 önde tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısında Bakırköy Murahrem'in 56. dakikadaki golüyle farkı 1'e indirirken Fenerbahçe B Genç takımında ise İsa 80. dakikada skoru belirleyen gole imza attı ve Sarı Lacivertli ekip sahadan 3-1 galip ayrıldı. Fenerbahçe B Genç takımı bu sonuçla İstanbul Şampiyonası'nda yarı finale yükselirken final için Selimiye ile mücadele edecek. Sarı lacivertli ekibin antrenörü Hasan Özdemir futbolcularını kazandıkları başarıdan dolayı tebrik ettiğini söyledi.
Ya şimdi ilk grubumuzda iki maç oynamak zorundaydık. Biri Karadeniz, biri Bakırköy. İkisini de birini 4-2, birini 3-1 yendik. Gruptan lider olarak çıktık. Şu anda bugün oynadığımız futbolu genelde o sahanın küçük olmasından dolayı fazla pas yapamadık. Çünkü bizim takımımızın en büyük özelliği pas yapmak, oyunu karşı alana yığmak ama saha küçük olduğu için rakip için avantajlı. Ama bu avantajı biz gene kendi lehimize kullandık. Sayısız gol fırsatları kaçırdık. Maçın bakıldığı zaman normal şartlarda skor olarak 10'a 1 ya da 10'a 0, 12'ye 0 bitmesi lazım ama futbolcularımız bugün gününde değildi. Gol pozisyonlarını cömert harcadılar. Ama 3-1 yendikleri için kutluyorum. Yarı finalde karşılaşacağımız rakip Selimiye. Onlar tabii ki kendi gruplarında lider. Yarı finale kalmış bir takım. Onlarla oynayacağız. İnşallah o maçı da iyi oynayıp, güzel oynayıp farklı skorla kazanmak istiyoruz.
Fenerbahçe